Kendi adınız, soyadınız.
Aysel Gürsaçer.
Anne adınız, baba adınız.
Ayşe. Dursun.
Teşekkür ediyorum. Tabii ki biz Seda Sayan olarak tanıyoruz. Ee, kendileri tam kimlik bilgilerini verdiler. Teşekkür ediyorum. Beyefendi, adınız, soyadınız.
Çağlar Ökten.
Anne adınız, baba adınız.
Hicran. Sedat.
Teşekkür ediyorum. Beşiktaş Belediyesi Evlendirme Dairemize yapmış olduğunuz başvurunuz incelendi. Evliliğinizde yasal bir sakınca olmadığı görüldü. Evlilik isteğinizi bir kez de çok değerli konuklarınızın, benim ve resmi şahitlerinizin huzurunda sizlerden tekrarlamanızı istiyorum. Sevgili Seda Sayan, kendi isteğin arzunla hiçbir baskı altında kalmadan hür ve özgür iraden ile iyi ve kötü günlerinizde bir ömür boyu sevgili Çağlar Ökten Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musun?
İnşallah sonsuza kadar evet.
Sevgili Çağlar, Çağlar Ökten, kendi isteğin arzunla hiçbir baskı altında kalmadan hür ve özgür iraden ile iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta sevgili Seda Sayan hanımefendi'yi bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun?
İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, sonsuza kadar, sonsuzdan da sonra evet.